Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün Ali ile birlikte Rocket League oynuyoruz. Merhaba Ali.
Selam.
Arkadaşlar yılbaşı bu arada kutlu olsun sizin için. Güzel bir yıl olsun. Biz Ali ile yeni yıla pek iyi giremedik ama.
Yani aynı anda girdik.
Pek iyi giremedik ama yani. Biraz mutsuz olarak girdik.
Evet. Ya, kaybederek girdik. O da bir mutsuzluk yaratmıyor benim için.
Ve benim için sinir bozuyor.
Aynen. Ama challenge açılmış lan, ona bakmayı unuttum.
Arkadaşlar bu arada bu video 3 like gelirse Ali ile tekrardan bir Rocket League videosu atabilirim.
Bu arada Mert hemen bir topu salarmış.
Saldım, tamam. Tamam, bırak.
Adam tek kişi mi lan? Yok değilmiş.
Yok yok. Kanka bana bırak. Ah!
Ay.
Çok şey geldi ya. Füze attım da yanlış yer işte.
Tuhaf güzeldi.
Şimdi kardeşim Aras Kargo geliyor. Arkadaşlar bu arada ben ilk videomda saçlarım uzundu. Ben artık o video zaten gizli.
Webcam mi açıyorsun?
O video artık zaten gizli. Onu bunu bırak da. Vazgeçtim yani. Söyleyecektim de vazgeçtim. Çok saçma olurdu çünkü. Ah! Çok yanlış.
Sen webcam mi açıyorsun?
Çok yanlış. Koş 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 koş.
Aa,
Hayır. Olsun olsun, bir şey olmaz. Aa, bu arada kanka benim sesim şu an sana nasıl geliyor?
çok yüksek.
Tamam o zaman.
Uy.
Uç, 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 uç. Gitme. Tamam git ya da. Sen verirsin. İstediğini yap. Git.
Kanka kalede kalmasam mı gitmeyince? Çünkü hani
Tamam kanka. Allah.
kale tek 2 ve 2'de neden önemli biliyor musun? Turuncu bölgeye girince çok önemli işte kale.
Allah, tamam çıkardım.
Burada mesela senin kalede durman bayağı önemli. Neden? Çünkü turuncu bölgede. Şimdi buradan çıkartıp yakınlaştırdığın zaman kaleden çıkabilirsin.
Adama çalım atacaktım, olmadı.
Defansta durabilirsin.
Sence bu arada kanka ben nasıl oynuyorum?
Güzel. At bir tane. Tamam, çok iyisin.
Pas attım. Koş koş koş.
Tamam. Niye arkamdan vurdun?
Oğlum ben sana çarpıyorum yanlışlıkla.
Ya
Ben ne yapayım? Sürekli frenlemek zorunda kalıyorum. Sen yavaş gittiğin için.
arkamdan gelmeyeydin keşke. Ondan bahsediyorum.
Kanka frenlemeye çalışıyorum. Zor frenliyorum. Bak mesela sen de yaptın aynısını. Ben bir şey diyeyim. Ah be. Ama orada bana çarpmayaydın iyiydi. Olsun, bir şey olmaz.
Onu yanlışlıkla yaptım ben.
Bir şey olmaz.
Görmedim ki oğlum seni.
Bak işte benim gibi. Fren yapamadın o an.
Ha. Ben orada balkonda olduğum için yukarıya bakıyordum.
Kanka gitme. Kanka gitme.
Ya bak kaleye geçiyorsun yine amına koyayım ya.
Kanka kaleye geçmek daha iyi.
Ay, bir dakika bir şey diyeceğim. Sen gidiyorsun ya. Ay, gitme diyorsun ya. Ben niye gitmiyorum oğlum?
Çünkü kanka sen gittiğinde topun yönü değişiyor.
Mal
Evet, kaleye gelmiyor.
Hayır, topun hiç alakası değil oğlum.
Kaleye geldiğinde daha mantıklı oluyor. Çünkü kaleye geldiğinde avantaj bizde oluyor ben çıkardığım için.
Hayır, sana bir şey anlatmaya çalışıyorum şurada. Söz hakkımı alabilir miyim?
Evet söyle.
Kanka burada şimdi 2 ve 2'de kale o kadar önemli değil diyorum sana.
Kanka önemli. Vallahi.
Kanka önemli, her maç önemli ama ya oğlum bir lafımı bitireyim lan.
Kanka ben şu an kar. Bay. Tamam kanka şöyle.
Şöyle bak şimdi. Bak turuncu, bak orta var. Turuncu site var, bir de mavi site var değil mi?
Evet.
Turuncuya girdi mi, kaleye yaklaştı mı sen orada tetikte duracaksın. Ama eğer bizim bölgede değil de karşı takımın bölgesindeyse top,
Abi çok kötü yaptım ya. Of.
karşı takımın bölgesindeyse top, sen gideceksin atağa. Neden? Çünkü oradan oraya gelmesi zaten oho. Sen top gelene kadar, sen oraya gidene kadar kaç saat geçer. O yüzden gitme deyince bari bana bırak yani.
Kanka. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Topu bari bana bırak. Ha.
Şimdi ben biliyorsun benim ne kadar zamandır bu oynadığım, ne kadar bilgili olduğumu. Ben şu an kadar 2 ve 2'lerde her zaman arkadaşlarıma saldırırım, bırak derim. Kalede her zaman neredeyse yani acemi olmadan önce vurdum ve gol girdi. Pardon, gol girdi diyorum. Bütün golleri ben çıkardım. Sonra top bana geldi, topu sürdüm. Bazen hatalı anlarım olabildi ama nadiren. Yani normal arkadaşıma pas açıp yoluma bakıyordum ben de. O yüzden bana göre kalecilik daha önemli ilk kick-off'ta.
Kanka kalecilik daha önemli de kaleciliğin bir zamanı var.
İşte kaleciliğin zamanlarından biri bana göre kick-off'tur.
O ne olmuş? <laughs> Ben de onu bilmiyorum.
Of. Sen de biraz konuş oğlum. Ben tek konuşmayayım. Bir kavga, bir tartışmamız oldu. Bu kötü.
Ha aynen.
Hadi.
Tamam çok iyisin.
Oh.
O gol oğlum.
Güzel attım. Brezilya. Gelişine çaktım ama nasıl vurmuşum?
Çok iyi. 90'dan giriyordu.
80 işte.
90'dan giriyordu.
80-60. Aynen tamam, böyle kıl payı kaçtı. Bak kick-off'a girdim bak bu sefer. Bak adam top nerede, adamın önünde. Ben bunu kastediyorum işte.
Ama adam gelecek vuracak gelişine.
Of, şunu aldı. Helal.
Girdi.
Vur helal. Tamam, comeback attık ya biz.
Ay
Bir tane daha gol atarız.
çok iyi vurmadım mı ama? Çok iyi vurmadım mı ama?
Evet.
Kes hareketi kes.
Boom. Güzel. Dönerek atmışsın bir de şekil.
O bu değil de orada ne oluyordu o üst direk? Üst direk mi oluyordu direkt?
Yok, üst direkt olmuyor. Direkt giriyordu. Ak.
Hayır hayır, hani soktum ya direğe böyle bir tık değerek.
<coughs> Abi abartma.
Ne deniyor? 10 mu deniyor? 20 mi deniyor? 70 mi deniyor?
20 aynen kanka. Kanka ortası ya işte. Crossbar deniyor oraya tam olarak. Ay direğe çarparsa crossbar oluyor daha doğrusu.
Oğlum bir gol la bir gol la.
Adam patlatacağım.
Hadi aa özür dilerim yanlış strateji çalışmadı.
Bum. Hayır, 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 hayır.
Çalışmamış.
Sen kaleye git. Çabuk, çabuk kaleye git.
Hayır.
Of ya.
Oğlum. Ucundan. Peki bizim 44 saniyede 2 gol atmamız lazım değil mi?
Ye. Ağzım da. Biz niye kaybetmeye başladık ya? Videodan önce hep kazanıyorduk.
Bizim sen bizim şeyi görmedin mi? Hatırlamıyor musun? 44 saniyede 2'ye 6 mı ne oynuyorduk?
Hadi vur, helal.
Hadi. Girdi mi o?
Hadi o gol ya. Direğine ama başlatma ya şu lanet direğine.
Ucundan. Ucundan.
Koş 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 koş. Ya yürü git ya, yürü git.
Oğlum, Nitro, Nitro. Kanka Nitro'yu niye bana salmadın?
Kanka ben orada uçuyordum fark ettiysen. Bak bir arkaya bak.
Oğlum,
Ben kaleye yaklaştım orada bayağı.
kanka bu arada Nitro'dayken uçmak bir tık daha yavaş desem inanır mısın inanmam.
Kanka hayır, daha hızlı, daha hızlı kanka. Benden iyi bilemezsin. Daha hızlı. Vallahi daha hızlı.
Ben senden daha iyi bilmiyorum.
Ya kanka şimdi sinirlendiğim için öyle dedim. Özür dilerim ama bayağı.
Tamam bir şey demiyorum oğlum. Çarpışan araba gibi amına. Helal lan.
Hadi lan. Of kanka 3 gol ya.
Amına.
Bir tane gol atsam bile bir şey değişmeyecek. Hadi lan. Sen atsan at onu. Helal.
Oh! <laughs>
Helal olsun.
Son saniye, 2 saniyede bir gol atmam yok mu benim?
Güzel attın. Ya kanka abartma ya.
<laughs> Hayır hayır dümdüz bak ikimiz de gideceğiz.
Çok zor ama.
Sen üstten ben de alttan. Ama W'ya basarak üstten git.
Arkadaşlar bugün zorlu bir Rocket League Challenge'ı ama olsun, yapacak bir şey yok.
Ananı. Hadi kanka ya. Adam atıyordu zaten 2-3 saniyemiz olsa bile.
Aha.
Oh.
Zordu.
Hmm.
Aha. Bekle, ödül geldi.
Bire düştüm lan.
Of, küme düştüm ya. Altın birim zaten.
Ben küme bir oldum. Çok kötü.
Gümüş mü?
Hmm.
Şu kutuyu da bir açalım arkadaşlar. Bırakasım geldi. Tamam hadi bakalım. Arkadaşlar umarım güzel bir şey çıkar. Boom. Ha, kötü bir şey ya. Tamam belli. Ne lan? Güzel değil, ben Paladin kullanmıyorum. Tamam, maçı başlatıyorum.
Başlat.
Arkadaşlar biz normalde iyi oynuyoruz. Şu anda şey, saat kaç? Saat 2:30 arkadaşlar.
Hani 2,5 saat siz düşünün. Bu saatte insanın yorgun oluyor.
Oğlum bizim sütümüzü içip yatmamız lazım değil mi lan? Abi gol atınca sağ böyle yerli kovanla şey dönen.
Arkadaşlar bu arada 3 Ocak'ta benim sınavlarım başlıyor tekrar.
Aga be.
Senin?
Oğlum benim her türlü zaten. Oğlum bunlar yemin ediyorum geri zekalı bunlar. Tamam aldık oğlum maçı.
Adam geriye doğru gitti yanlışlıkla.
Evet onu anladım.
Çok yavaş attım ben de.
E kanka. Allah Allah yukarıdan çıkıp topa ters ters mi vuracaktın?
Harbi ya.
Hayal gücünü
Komik ya. <laughs> Oho bu ne oğlum?
kanka yeter oğlum. Bunlar.
<laughs> Kanka 4 saniyede 2 gol.
<laughs> Bir de yan yan vuruyorum bak şimdi. Evet. Drift drift diyorlar ya bak. Drift kralı işte bu yüzden diyorlar. Hem de ortadan attım he.
Bak dümdüz gitti bir de, dümdüz gitti bak.
En ortadan.
Bak benim gidişe.
Hmm.
Arkadaşlar bugün ama efsane bence olacak. Bugün 3, özür dilerim.
Kanka niye? Keşke salaydın lan. Dümdüz gider gider gider. Eyvallah.
Bir dakika. Adam patlattım.
Helal işte ya. Pardon.
Oh man to the watch to the.
Hadi tamam çıkarttım bizim gözüne.
Bizim oğlum yürü git tam. Ben gidiyorum. Orta açacağım. Ortaya geç.
Tamam Nitro'yu alıyorum.
Ortaya geç.
Aç. Aç tam zamanı.
Açtım. Git geç oraya.
O nasıl orta?
Kötü mü açtım?
Ha çok yukarıdan açtım. Nasıl yetişeyim?
Bak. Uçamıyor muydun lan sen? Sen uçuyordun bayağı iyi.
Tamam bak şunu yapamıyorum ben.
Sen bayağı iyi uçabiliyordun diye hatırlıyordum ben.
Yapabiliyormuşum.
Neyse olsun. Dert değil. Abi çok kötü, çok kötü. Hayır tamam bıraktım. Şunu şuraya alsam iyi olacak. Şöyle geriye doğru. Tamam. Çok güzel. Top kontrolü. Tamam adamı bantladık. Şimdi tamam adama fake attık. Şimdi sen de orada topu çevirme oyunu yaptıktan sonra ben de o nitroyu alıp döneceğim.
Nitro olsa çok iyi spikerim de benim.
Tamam. Aynen bu plan. Abi adam fizik attı orada. Ben ne yapayım ya. Challenge oyuncuların her zaman böyle bir şekilde bir şeyler olur.
Kanka ne yapıyorsun? Nereye?
Kanka bilerek yapıyorum.
Ben bilerek de amaç ne oğlum? Bunu bilerek yapmanda fayda yok.
Kanka amaç bu. Amaç bu. Kanka amaç bu.
Hayır fayda yok. Yok hayır fayda yok.
Var kanka var bak. Adam var boşaldı.
Solda direkt top oğlum. Bir vursan zaten her türlü gol.
Tamam kanka. Çevirmiyorum.
Adamlar zaten boştaydı orada.
<coughs> Ben en azından işimi sağlam alayım. 3-0 kolay. Bu kolay, easy maç. Sen git.
Harbi oğlum bunlar oynayamıyor.
Sen git sen. Oğlum adam bile sezon 7 turnuvasını kazanmış ya.
Oğlum bu girdiğini düşünsene, harbiden de girdi.
Gir. Helal olsun.
Yok kanka böyle bir maç. Yani böyle bir maç var da böyle bottan bir maç yok.
Basit ya. Basit ya.
Rank atlama maçı diyelim.
<laughs>
Peki bunlara 10-0 fark atsak benim bir anda platin 1'e çıkıyormuşum.
Yok kanka, olmuyor. Kanka o sistem kümelerle belirleniyor ama.
Ya nitro olsa her türlü gol at.
Kanka atayım mı? Atayım mı? Attım.
Helal.
Şey.
Ben seni götünden ittirişi gördün mü? Bak şimdi izleyelim bunu. Ha, götten ittirdim seni bak. Geliyorsun. Geçtim zınk nitro bastım götten it. Pardon uçtum götten ittirdim.
Tamam. Aha.
Ne? Ya forvet vermeyin oğlum.
Niye lan, ne oldu?
Kanka Sürüya'da öl diye başarım kazandı. Sürüya'da öl diye bir tane şarkı var.
<laughs>
Sürüya'da öl.
Hadi bakalım.
Yine pay.
İnşallah bizim seviyemizde bir maç olur. Bakayım adamların seviyesine.
Amin.
Fire Flyer. Bir adam gelsin tecrübeli. Tamam.
Veteran.
Ya bizim seviyesi.
Veteran bende de var.
Ya bizim yok ya, bizim seviyemizin bir tık daha altında bunlar.
Oğlum bunlar çok kötü lan.
Ah.
Belli mi ki?
Adam nitro. Bunlar bizim seviyemizin bir tık altında.
Gol oldu mu bu?
Hayır ya.
Ya.
Son anda gitmeye çalıştım da olmadı. Geç geç.
Sal.
Adama fennek mi var lan? Harbi fennek galiba o.
Oğlum sal dedim.
Kanka duymadım.
Nasıl duymadım? Tamam bir şey olmaz.
Allah. Çarpıştık.
Bu arada bunu ben sana bile bile yaptım. Hani topu oradan attım ya, sana atıp shift'e basıp dönmek.
Abart oğlum o.
Şu an orta çok feci bir orta lazım.
Gol. Orta hadi gol.
Ya kanka ortayı iyi açtın da ya bende sorun vardı ya da sende.
Ne oldu ya? Bu arada bal gol atacak adam. Ah, onu bile atamadı aptal. Bana niye vurdun ya? Neyse tamam.
Ha, fark etmedim.
Hadi.
Çok iyi. Tamam nitro aldım da.
Çok güzel bu arada. Çok güzel çıkardım oradan. Vurma ya.
Pardon. Oğlum duramadım, ne yapayım?
Ha tamam iyi.
Full nitro ile geliyorum. 300-400 kilometre ile geliyorum.
Baksana.
Atla.
Tamam. Ben kalede duracağım.
Of. Kağıt geçemedim.
Arkadaşlar bu zor bir maç.
Kağıt geçemedim oğlum. Of.
Oy bak geriye. Geriye attım. Arkadaşlar hadi. Ah be.
Şu fake'lerimi biraz geliştirmem lazım.
Olmadı. Olmadı be. Hadi. Ah.
Oğlum, orta açtım da ben yoktum ortada.
Çok yukarı kanka, yok orta değil o, çok yukarı açtı.
Yok, iyi yine.
Kanka ne yaptın?
Ya sen ne yaptın oğlum?
Sen kanka kaleye doğru sürüyorsun, iyi misin ya?
Hayır lan, ben soldan nitrom var benim. Koşuyorum, sağdan vuracağım sola doğru.
Kanka bak ben de kanka oradan çıkaracaktım ya.
Hayır bir dakika.
Of.
Amına koyayım, sen niye dümdüz giriyorsun ki? Dümdüz girse nasıl girer yani?
Kanka dümdüz. Kanka ben dümdüz girmiyorum, sağdan geliyorum, sağa doğru atacağım ya.
Hayır lan, ben sağdan geliyorum.
Ya of tamam kanka hiçbir şey demiyorum.
Ben sağdan geliyorum, sola doğru atacağım ben diyorum sana.
Tamam vallahi bir şey demiyorum ya. Tamam vallahi bir şey demiyorum.
Sen dümdüz ilerliyorsun, top sıkışıyor, gol oluyor.
Nasıl dümdüz ilerliyorum ya? Yandan geliyorum.
La dümdüz ilerliyorsun.
Tamam kanka vallahi tamam ben dümdüz ilerliyorum tamam.
Allah Allah ya.
Tamam, şunu da çıkarttım yani, bir zahmet çık. Şuradan bir gol artık ya. Gol artık ya. Gol artık ya.
Ya zamanlamayı tutturabildim de. Top gelemedi.
O gol gitti. O değil, gol değil ya. Ya yeter lan.
Ne nasıl değmez oğlum o?
Hadi gol artık be, yeter ya.
Helalsin.
Oh sağ ol.
<laughs> Beni gördün mü? Ama 31 mikrop kaldı.
Evet. Güzel uçtun ama.
Bak şimdi ben
Of, çok çok şey ya, zorlandım ama ya.
<laughs> 37 mi 2 ya?
2 dakika var.
Aynen 2-2.
Bakayım videoya. Bundan sonra kapatırım ya.
Girdi lan. Nasıl? Arabam takla atmasa yemin ediyorum. Özür dilerim. Kanka adamları engellemeye çalıştırdım da R'den düz vitese takmak zor.
Tamam bir şey olmaz. Tamam bir şey olmaz.
Zor değil de.
Hop tamam ya, olmadı.
Otomatik zaten.
Sen git git git, çabuk çabuk. Çabuk. Oh, sıfırdan giriyordum.
Gol değil oğlum. Hesapladım ben onu, gol değil.
<laughs> Hesabı.
Aynen hesapladım.
Kanka Einstein.
Enişten. <laughs>
Abi çıkartamadık. Ben geriye doğru gidiyorum, nitro alacağım.
Tamam, çok güzel şu anda.
Nitro alacağım ben. Tamam.
Abi adama vursam var ya pat öldü.
Aa, ne oldu?
Kanka yetişemedim amına kodumun adamına. Vursam öldü baksana.
Yalnız
Götündeyim ya. Bir direksiyonu kırdı yavşak.
çok kötü oldu ya. Neyse. Aa, adamlardan
2-3 2-3. Gel aynı anda.
biri maçtan çıktı. Tamam, daha kolay. Ama Fennek çıksaydı daha iyiydi ya.
Evet tamam aldık ya.
Öbür adam pek bir şey yapamıyordu. Bu adam her şeyi yapıyor.
En fazla bu oynuyor zaten.
Adam Mbappe gibi. Kanka.
Ne?
Az daha atıyordun.
Hayır oğlum oraya vurdum kalenin üstünden orta açtım adama. Nasıl geçecek yani?
Tamam, gol.
Kolay.
Bakayım. Adam 3 gol atmış, helal olsun. Ben başka bir şey demek istemiyorum.
Yine de adamın 80 pointi var.
Ya, iki atışı var çünkü.
<laughs> Hayır lan onu demiyorum. Ölen adamın.
İşte <laughs> öyle adamın.
İki atışı yok ki.
Kanka iki atışlar iki. Shots yani, sana göre shots.
Kanka sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Gelip de böyle sen sağdasın ben düzdeyim. Bak şimdi bekle atla bir.
Tamam. Hadi lan son bir maç.
Kanka sen sağdasın. Sağ köşede ben düzdeyim ya.
Evet.
Sen böyle dümdüz vurma. Sen böyle gel yanını geç kapınla böyle dönerek vurma. Yanını geç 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 kağıt geçerek vur. Çünkü orada şey oldu. Top dümdüz gitti. Sen de o taraftaydın ya o yüzden dedim. Tamam yeter mi bu kadar video
Yok, son bir maç. Son bir dans.
diyorsun.
Diyorum.
Çok uzun oldu oğlum.
Yok oğlum, kaç dakika oldu ya? Bakayım. Ne, 20 dakika bir şey değil. Belki bu adamlar ses atar. Ben iyi, iyi oynuyor gibiler ama. Of, video işte ya. Video çıkıyor, anlıyor musun? Çok güzel. Ama adam niye bana orada saçma sapan bir şekilde vurdu ya? Bana bırak. Tamam. Gel gel tamam, gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Tamam. Gelin tiya kota k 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 leyta tamam.
Ama ne yapıyorsun oğlum?
İyiyim yeterince.
Pası aldım. Çok iyi aldım pası ve çok güzel adamların base'ine soktum da.
Adam abi ne yapıyor? TR Henry misin abi? Sakin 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 sakin. En kral sensin abi, tamam.
Ya o nasıl girmez?
Tamam kardeşim. Rahat rahat. Oy, sana attığım arka pas çok iyiydi.
Lan topun altından geçtim amına.
<laughs>
Ay harekete gel.
Kanka ortaya geç. Ortaya geç ya da ben bir geç.
Ya amına koyayım.
Allah. Herkese
Kanka sen ortaya aşağıdan aç oğlum, aşağıdan.
aşağıdan çurum.
Onu ayarlayamadın daha demin.
Kanka. Vur. Aa, çok yamuk vurdum ya. Ayaksızlık örneği. Ben şuradan nitroyu alayım. Bir tane vuruyorum.
Yes. Şuradan nitroyu alsam.
Hayır, yanlış ya.
Aç abi, aşağıdan aç.
Yanlış yanlış.
Ya. Kanka bir de bir şey daha söyleyeceğim. Orta açarken kalede eğer adam yakınındaysa adam bir tık uzaktan aç.
Kanka ben zaten hep uzaktan açıyorum.
Hayır.
Tamam, adamlar atamadı. Oğlum şaka maka hala 0-0 ha. Kim? İki takım da gol atamadı. Ya. Sana da mı yanlışlıkla çalım attım ben?
Evet. Ya bile bile yaptım ben. Ya nasıl o değmez oğlum?
Bir şey olmaz. Hadi hadi ah ve cross.
Aa girdi. Ya.
Cross var. Üst direk tamam. Hoppa tamam. Zor değil. Ya vurma lan.
Olmadı, yapamadım.
Vurma lan. He tamam. Şaka yapıyorum bu arada. Hadi. Oo, hayır. Ben de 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 ben de. Gol.
Nitro vardı da o yüzden geldim. Tamam 1-0 biter gibi.
Ben de. 1-0 ya, rahat ya. Bak bak izle, adamların motivasyonu düşecek. Uf hadi. Ay çok güzel atmışım be.
Helal.
Tamam. 1-1 olursa şaşırmam ya. Adamlar çünkü gayet de iyi oynuyor. Ama 2-0 olursa da şaşırmam ben.
Hadi oğlum. Aldım şu notrayı. Notra.
Vurabilir misin oraya? Niyotro.
Oğlum çok feci bir orta lazım. Şu an orta bekliyorum.
Hadi be. Adam çok güzel kesti ya. Şu patlatamadım.
Olmadı.
Kaç kaç kaç. Kaç Beyze kaç. Dostlarım var.
Ya nasıl yemez o? Aha.
Hadi lan. Hadi lan. Aa!
Oğlum niye vurdun? Çok güzel bak, tam topun hizasındaydım. Yemin ederim sana tam topun hizasındaydım.
Kanka ben de tam orada olduğum için seni görmedim, hemen vurdum.
Hayır hayır bir şey söyleyeceğim. Tam topun hizasındaysın. Vallaha vursam giriyordu, o kadardı.
Gol gol. Aa, gol ya be, yeter ya.
%100 emindim.
Gol de değil ki. Bu da gol değil. Offside Osman oldum. Bu da mı gol değil be? Kardeşim bak yeter. Bak bizi ya. Bir söz söylemeye çalışıyorum, bir sönük kalıyorum hemen bir şey yaptım neden. Bak kardeşim. Şimdi insanlığın görmediği bir dayak yiyeceksin. Arkadaşım. Bak şöyle ya kanka. Küçük düşeceksin. Ben de birazcık düştüm. Olsun. Sen de. Sen de. Sen de. Vurur. Çok mu komik? Sen tü tü tü. Allahu Ekber.
Kanka ne diyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
2 saattir ne diyor?
Ben de bilmiyorum. Olsun. Kardeşim. Tahterevalli'de dostlarım var, anlıyor musun? Açıklayıcı geliyor mu lan?
Tabi efendim.
Abi ne yaptın? Ne yaptın abi? Yo ama. Yuh. Oy adama bak. Hadi vurma vurma ne olur. Bana vurma vurma.
Öyle vurma ne olursun.
Vurma. Hadi be.
Hadi oğlum orta lazım. Orta alırsam şu an her türlü gol.
Yokum. Yokum. Ben aslında yokum.
Kanka hep orta açmaya oyna. Orta açmaya oyna. Adamlar al topu ortaya açmaya oyna.
Abi 10 saniye zaten beraberlik ya net.
Orta orta orta.
Kanka vur, geç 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 geç. Attım.
Aa! Çok sert girdim.
Çok sert, çok şey ya.
Hayatımda bu kadar sert girmemiştim.
Hadi lan. Ah be, tamam tamam iyiyiz. Bir gol atarım ben.
Ha, sal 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 sal.
Kanka ikimizin de girmesi lazım. Özür dilerim. Kanka bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Tamam hemen bu tarafa getirmem lazım topu.
İkimizin de introsu yok. Tam vurdum, vurdum, vurdum. Ondan önce vurdum. Onu kick off bende. Kanka şu introyu sal, tamam. Helalsin ya. Sağ ol, başka bir şey istemiyorum. Ama geri doğru açtın şu.
Çok iyi.
O.
Adamın nitrosu var.
Ha, vur. Aa.
Adam yüzünden atamadım. Adam vardı orada, adama değdi. Adamının
Hayır. No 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 no.
Hayır!
Hayır tamam çıkarma.
Oy! Benim yüzümden az kalsın gol yiyorduk.
Of çok korktum ben de biliyor musun?
Rovaşata takımlıyım. Ben de oğlum. Oğlum dur.
Go hadi.
Orta açma tam zamanı değil ki.
Aa. Ben kaçıyorum. Ben kale kale.
Tamam. Çok iyiydi bu arada.
Helal.
Nice gol.
Tamam sağ ol.
Kolay.
Tamam güzel. Şimdi videoyu da burada bitirmenin zamanı ya. Kaç dakika oldu?
Tam golü atınca zing.
Aynen 27 dakika zaten. Tamam. Çık.
Mert Bıdık.
Bir hareketimizi yapalım.
Hı.
Kardeşim ben gidiyorum. Tamam. Tamam. Ana çık.
Mert Bıdık. Bronz mu oldum lan ben?
Evet arkadaşlar. Eğer Rocket League videolarının Ali ile gelen videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız.
Vali?
Ne?
Ne?
Kapanışı yapıyorum.
Tamam boş ver kanka.
<laughs> Eğer Ali ile videoların veya Rocket League videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız 3 like yeterli şu anlık.
Vali dedim bak.
3 like atarsanız bile gelemezsem bir hafta içerisinde falan büyük ihtimalle atarım. Bu videolara bakıyorum çünkü.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, mutlu yıllar dilerim tekrardan. Sağlıcakla kalın.
Aynen.
Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.